Başladım peki e-ticarete? İki tane çocuğum oldu üst üste. Tabii onları büyütmekti benim en büyük hedefim. Ee, hiç onlardan ayrılmadan onlarla birlikte olmaktı. Bu sebepten evde ne yapabilirim'i düşünüyordum. Stoksuz e-ticaret yapabileceğimi gördüm. En uygun iş bana oydu. Çünkü işte biliyorsunuz e-ticaret yapıyorken kargoyla uğraşmanız gerekiyor, fatura kesmeniz gerekiyor, şirket açmanız gerekiyor. Bunların hiçbirisi yoktu. Uygun olabileceğini düşündüm, başladım. Çocuklarımdan ayrılmadan dört yıldır ben bu işi e, yapabiliyorum.
Sonrasında ben işleyişi gördüğümde dedim ki ya Murat, burada hiçbir risk yok ki. Herkes yapabilir bu işi. Çünkü burada vergi levhasına ihtiyaç yok. Herhangi bir ürünün olmasına ihtiyaç yok. E, ürün de bulmana gerek yok. Herhangi bir sipariş düştüğünde ben mağazamdan bir satış yaptığımda sipariş ilgili firmanın yönetim paneline düşüyor. O fatura kesiyor, o ambalajını yapıyor, benim müşterime o kargoluyor. E benim burada riskim ne? İade kırıldı, döküldü de tedarikçinin üzerine binmiş durumda, onun sorumluluğunda. O zaman mağaza sahibi olduğumda benim tek işim burada satış yapmak. Satış yap, geriye yaslan. Yani hiçbir risk yok. Beni de ilgilendiren taraf bir emekli olarak buydu zaten.
Hemen mağazamı aldım. Sayfam kuruldu. Sayfam kurulduktan sonra bir ay sonra falan reklamım çıktı. Ve ben ilk satışımı yaptım. Çok da heyecanlandım. O kadar mutlu oldum ki yani işte çok büyük bir iş başarmış gibi hissettim kendimi. Daha sonrasında devamı geldi. Reklamlarım çıkmaya başladı. Çok güzel cirolar yapmaya başladım. üç aylık bir firmayım.
Merhabalar, ben Turhan Uysal, e, kimya mühendisiyim. E, e, yaklaşık olarak şu an sekiz dokuz aylık bir mağaza sahibiyim. E, şu an sadece bu işle ilgileniyorum. E, normal bir işe gidip maaşlı çalışıp asgari ücret e, kazanabilecekken e, evimden kendimi geliştirerek sosyal medyayı da kullanarak yine asgari ücret kazanabiliyorum.
Merhabalar, ben Özlem Taş, ev hanımıyım, dört çocuk annesiyim ve yaklaşık iki yıl öncesinde Mağazanolsun'la tanıştım. Şu an evimin rahatlığında kazanç elde ediyorum. Bir ev hanımı olarak ulaşamayacağım, hatta hayalini bile kuramayacağım hayallere ulaştım ve kendi arabamın sahibi oldum.
İzmir Karşıyaka'da oturuyorum. Evliyim. Bir kızım var. Mağazanolsun'la tanıştım ve baktım çok güvenilir. Artı devlet destekli bir proje. Bunun yanı sıra baktım hiçbir riski yok. Hani beni zorlayan bir şey de yok. Eğitimler de ücretsiz üstelik. Çok e, bana uydu.
Ben Mehmet Türkoğlu, işitme engelliyim. altı yıldır kamu işinde çalışıyorum. dört yıldır e-ticaret yapıyorum. Mağazanolsun'da iyi ki tanışmışım. Nasıl satış yapılır, yol haritası nedir, eğitimler zaten belirliyor. Siz sadece satıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Bu da kendini geliştiriyorsun sürekli. Sosyal medyada istediği müşteriye ulaşabiliyorsunuz. Siz müşteriye gitmekle uğraşmıyorsunuz. Müşterinin size gelmesini sağlıyor.
Direkt olarak yapmak istediğim iş modelini bana sunuyor. Herhangi bir başında patron yok. Herhangi bir ürün sahibi olmam gerekmiyor. Birine hesap vermem gerekmiyor. Herhangi bir şekilde mesai zorunluluğum yok. E, tüm bunlar da aslında benim gibi genç, üniversiteden yeni mezun olmuş bir kişi için inanılmaz derecede e, kayda değer ve çok kıymetli şeyler.
Önceden bir network tecrübem de olduğu için dedim kesin network. Çok da aslında şey yapmak istemedim ama merak da ettim. Bir çıkış yolu da arıyordum. Kendisiyle diyalog haline geçtik. Beni bir toplantılarına davet ettiler. Bambaşka bir iş. Tabii kafamda her zaman bir soru işareti var. Mutlaka içinde bir şey var. Bu kadar kolay olamaz. Her şey bu kadar düzgün ilerleyemez. Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Ve ben girme işini biraz erteledim aslında. Bu ticarete atlama işini biraz erteledim. Zamanla e, tatmin olduktan sonra girdim ve süreci başlattım. İnanılmaz bir şekilde bir destek var. Yani hiç beklemediğim bir destek vardı. Eğitim süreci olsun, sosyal medyaların kurulması olsun, ticaret nasıl yapılır, satış nasıl yapılır, para nasıl kazanılır. Aklınızdaki bütün soru işaretleri pat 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 hepsi hazırlanmış bir şekilde size hemen sunuluyor, hemen veriliyor. Canlı telefonla destek, danışman falan. Süreç ilerledi ve üç ay içerisinde çok ciddi bir başarı elde ettim ben. altmış bin T L, yetmiş bin T L gibi cirolara ulaştım. otuz bin lira gibi para kazandım. O zaman benim maaşım e, galiba on bir on iki bin lira civarıydı ve ben maaşımın üç dört katı gibi bir miktar kazandığımda inanılmaz mutlu oldum. Süreçte sadece beni yönlendirdikleri şeylerle devam ettim. Ekstra hiçbir şeye girmedim. Ne söylediler? Tak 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 programı çalıştım, devam ettim. Ee, şu an bir yılımı doldurmak üzereyim. Artık maaşlı çalıştığım işin tamamen dışındayım. Kesinlikle hiçbir mesai saatinde. İstediğim zaman yatıyorum, istediğim zaman kalkıyorum. Hala çok şükür dört çocuğum var ve onlara yeten bir babayım. Ee, evimi dizayn ettirebildim. Eşim çok mutlu. Ee, param var artık. Gerçekten maaşı beklemiyorum. Yani her zaman bir gelirim var. Bu beni çok mutlu ediyor. Ee, full time'da bu işi devam ediyorum.